Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Ya A Aksa. Filistinli çocuklar onlar, adları Ammar. Ellerinde sapan bak, gözlerinde kan var. Tanklar kan kusarken onlar korkmuyorlar. Kalplerinde iman, yüzlerinde tebessüm var. Onlardan şerefli kim var? Bana bir söyleyin ve daha beş çocuk şehit oldu bak bu öğleyin ey. Uyuyan Müslüman ikindi ne olur sence? Cenneti hak edenler onlardır bence. Mülteci kamplarında öksüz yetim çocuklar ve oyuncaklar belli işte, silahlar ve bombalar. Şefkate ise muhtaç iken mutluluktan bir haber. Değişmeyen iki şey var, bir çocuk ve bir panzer. Üstünde entarisi, elindeyse ekmeği. Farz edinmiş kendine zulüm ile baş etmeyi. otuz metre duvarlarınıza şimşek olup çarparız ve siz hepiniz unutsanız da biz hepimiz Ammarız.
Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilk baharında, kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Bir sabah gelecek kardan aydınlık.